İyi akşamlar dostlar. 8 Şubat 2024 9'u 26 geç arkadaşlar. Kamuyu aydınlatma platformuna Elit Natural Organik Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Bebek maması üretim çalışmaları hakkında arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Aptamil ve arkadaşlar Bebelac piyasada hakim konumda. Bir de Smal diye arkadaşlar bir markaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ve herhalde yeni bir tane daha marka bunların tahtını eder mi bakacağız. Haber ne diyor? Şirketimiz bünyesinde uzun bir süredir Ar-Ge çalışmalarını sürdürdüğümüz bebek maması üretim çalışmaları sonuçlanmış olup nihai ürün haline getirilmiştir. Hem organik hem konvansiyonel bebek maması olarak gerçekleştirilecek üretim ile ilgili olarak seri üretime geçişe yönelik hazırlıklar da tamamlanmıştır. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Pazarlama faaliyetleri sonrasında seri üretime geçilmesi planlanmaktadır. Bu kapsamda bebek mamasının seri üretime geçilmesi durumunda konuya ilişkin açıklama kamuoyu aydınlatma platformuna yapılacaktır. Bebek mamalarının üretim ve satışına başlaması ile birlikte şirketimiz cirosuna ve karlılığına olumlu katkı yapacağı belirlenmiştir diyor. Beklenilmektedir diyor arkadaşlar. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız arkadaşlar. Oldukça iyi bir alan arkadaşlar. Bu alandaki hakimiyeti kırabilir diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bakalım artık bebek mamaları kaliteli olursa. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.